Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar bizim ayıplarımız. Vallahi ayıplarımız. Allah bize bunların hesabını soracak. Vallahi soracak. <laughs> Rabbim soracak bize. Bunlar İdlib'den gelip bakın ayaklarına bakın. Ayakları çıplak ve buradalar. Ve kalacak bir yer bulamamışlar ya. <laughs> Gerçekten öyle yani. Bunlar acılarını çekiyor, biz videolarını çekiyoruz. Allah bizi affetsin ya Rabbim. Allah bizi affetsin ya Rabbim. <laughs> Allah bizi affetsin Allah'ım.